Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol, buyurun.
Hocam, geçen bunu sizden almıştım da.
Maalesef iade almıyoruz.
Anlamadım.
Sattığımız ürünü geri almıyoruz diyorum.
Ama ben öyle bir şey demeyecektim ki ya.
Ne diyecektim peki?
Şunun farklı bir rengi var mı diyecektim.
Maalesef değişim de yapmıyoruz.
İyi de ben onu da demeyecektim.
Ne diyecektim peki?
Eğer farklı rengi varsa ona göre...
Maalesef tek satışımız yoktur.
Tamam da ben onu da demeyecektim.
Ya ne diyecektim peki?
Bir susmuyorsun ki devam edeyim ya. Sürekli araya girip konuşuyorsun. Yok iade almıyoruz, yok değişim yapmıyoruz. Eğer sussaydım bunun farklı rengi varsa yüklü sipariş verecektim.
Ha öyle mi?
Ha öyle öyle. Boş cevap vermek yerine önce dinlemeyi öğren.
Ya birader yardımcı olaydım.
Yo yo gerek yok. Belki dinleyen biri yardımcı olur. Hadi kolay gelsin.
Tüh be, gitti yağlı müşteri. Keşke toplu siparişlerde indirime girdiğimizi en başta söyleseydim.
Hayırdır, nereye gidiyorsun böyle?
Ya biraz işim vardı da.
Canı sıkkın gibi, hayırdır?
Hiç sorma ya.
Ne oldu ya, anlat bakayım.
Ya geçen şunu almıştım. Dükkana gidip farklı rengini sordum.
Yok dedi değil mi?
Yok.
O zaman kalmadı falan demiştir.
Yok ya öyle değildi.
He, kesin fiyat yüksek söylemiştir.
Fiyat ne alaka ya?
O zaman siparişi verdin geç getiriyor değil mi?
Hayır.
He, başka rengini satmaya çalıştı değil mi? Kesin elinde kalmadı. Komşusunu alıp sana yüksek fiyata sattı değil mi? Aklıma başka bir şey gelmedi ya. Ne oldu anlatsana.
Hadi kolay gelsin.
Ayıp ayıp. O kadar şey söyledim cevap bile vermedin. Dinleme öğrenin lan.
Baba kolay gelsin.
Ne yaptın, hallettin mi?
Yok vallahi halledemedim.
Niye? Dükkan mı kapalıydı?
Yok açıktı ama.
Seninle ilgilenmedi değil mi?
Yani ilgilendi de.
Yoğun muydu yoksa?
Yoğun değildi ama istediğim gibi.
Başka müşteriyle ilgilendi değil mi?
Baba bir dur be. Ben halledemedim vallahi. Al sen kendin hallet. Bu ne ya?
Baksan şu hırsa. Adam olmuş da babasına cevap veriyor. Kesin adamın dediklerini de anlamamıştır.
Hayırdır, niye oturuyorsun orada?
Babam ya.
Babanı mı kızdırdın lan yoksa?
Yo.
Ulan kesin dediği bir şeyi yapmamışsındır.
Öyle değil ya.
Saygısızlık mı yaptın lan adama?
Hayır ya.
Arabayı mı çaldın lan yoksa?
Ulan bir yeter be. Kapatın o lanet olası çenenizi de sadece dinleyin.
Bağırma lan bana, ne bağırıyorsun?
Siz de bağırtırmayın ya. Size bakan da Einstein sanacak arkadaş. Kimsenin hiçbir konuda fikri yok ama her boku biliyorlar. Yürü git be.
Hele tavırlara bak tavırlara. Cahille muhatap olursan olacağı bu.